Evet, Biga'dayız. Ee, Biga on dokuzuncu Tarım Fuarı'ndayız. Ee, Çorlu'dan da Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın İzzet Volkan burada. Onunla da kısa bir röportaj yapacağız. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Başkanım, Biga Fuarı'ndayız. Sizi de burada gördük. Ee, öncelikle e, çalışmalar nasıl gidiyor onu sorayım. Ticaret Odası olarak Çorlu Ticaret Odası herhalde yeni bir açılış var. Bakan Bey gelecekmiş. Kısaca oradan bilgi alayım. Ondan sonra da Biga Fuarı'nı soracağım.
Ee, tabii ki çalışmalar hakkında detaylı bir toplantı yine beraber şehrimize döndüğümüzde yaparız ama pazartesi günü e, Sanayi Bakanımızın şehrimize gelme ihtimali yüksek. Hala program kesinleşmiş değil. Daha önce bahsetmiştik. E, biz Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odamız belli O S B'lerimizle birlikte e, Ergene ilçemizde çok muhteşem bir tesis yapıyoruz. E, şu an temel hazırlıkları başladı. Pazartesi temel atma töreni yapmayı planlıyoruz. Bu tesisimizde model fabrikamızla üreticimizi, sanayicimizi dünyadaki yeni trendlere gösterebileceğimiz, uygulama gözlü gösterebileceğimiz bir alan yaratacağız. Yine aynı alanda bu sanayimizin ihtiyacı olan nitelikli iş gücünü yetiştirebileceğimiz bir alan yapacağız. Ve engelli vatandaşlarımızı istihdam edeceğimiz bir üretim tesisi yapacağız bir çatı altında. Bakan Bey bunun için şehrimize geliyor olacak. Ee, yine aynı program çerçevesinde odamızdaki beraber de daha önce program yaptık. Trakya Tekmer Teknoloji Merkezimizin açılışını yapmayı planlıyoruz. Bunlar henüz kesinleşmiş bilgiler değil. Bakanımızın programı netleştiğinde zaten sizlere de bilgi gelecektir bununla alakalı. Ee, İnşallah bunlarla ilgili pazartesi gününe kadar size bilgi veririz. Ama odamızın daha birçok projesi var. Bununla şehrimize döndüğümüzde beraber daha düzgün bir ortamda, daha rahat bir ortamda sohbet edebiliriz diye tahmin ediyorum.
Başkanım, Biga'dayız. Tabii siz daha önce de katıldınız ee, ama gerçekten Çorlu'ya baktığımızda tarım fuarı çok farklı bir ortamda. Çok geniş katılımlı, şehir birlik bütünlük içinde. Bunu ben gerçekten bir gazeteci olarak kıskanıyorum. Çorlu'da daha iyisini yapamayız mı?
Ee, şöyle öncelikle çok güzel bir fuar yapmışlar. Biga Ticaret ve Sanayi Odası bizim e, kardeşimiz, dostumuz, başkanı benim dostum. Bu fuarı bizim şehrimizin fuarcılık konusundaki Marmara'daki gururu, renkli fuarcılık düzenliyor. Onlara destek olmak adına buradayız. Kendisi de benim yönetim kurulu üyem. Güzel, burada pazar yerinde kapalı alanda bir fuar yapıyorlar. Tabii biz bunun daha güzelini yapıyoruz. Bizim Çorlu Tarım Fuarı Türkiye'de eşi benzeri olmayan, açık alandaki Türkiye'deki en büyük fuar alanından bir tanesi. Ama bu alanın da gerçekten kapalı alan olmasıyla, ürün çeşitliliğinin farklı olmasıyla güzel bir e, örnek fuar sergiliyorlar. Bizlere de böyle bir kapalı alan olursa, tabii sadece fuar alanı olarak değil, böyle burası pazar yeri biliyorsunuz. Çok amaçlı bir alan yaratılabilirse farklı organizasyonlara da her mevsim ev sahipliği yapabilir.
E, kendi içimize konuşuyoruz belediyemizde.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Son cümlelerinizi alalım. Tabii buraya kadar da geldiniz. Ayrıca e, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Öncelikle fuarın Biga'daki vatandaşlarımıza, e, burada e, fuara katılan firmalara, organizasyonunu çok büyük emekle veren Biga Ticaret ve Sanayi Odamıza, bu fuarın düzenleyicisi, mimarı Renkli Fuarcılık firmasına hayırlı olmasını diliyorum. Bölgemizin basın mensuplarının da böylesi bir fuarda bizleri yalnız bırakmamış olması çok kıymetli. Sizleri de hem bizim vatandaşlarımızı bu fuar hakkında bilgilendirdiğiniz için hem de burada bizlerle olduğu için teşekkür ediyoruz Ercan Bey. Seviyoruz sizi.